Evet, Demirciler Sitesi dokuzuncu yol Zirve Otomotiv'e geldik. Sabah Master ikimizi bırakmıştık. Araçta ilk birinci vitese kalkışta sirkeleme sorunu vardı. Evet, şu anda Kemal abimiz arabamızı sökmüş. Kemal abi kolay gelsin. Abi ne yaptın? Kurban olayım arabamıza ya.
Abi volanı taşlattık.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Volanı taşlattık.
Aa şeyi takıyorsun. Baskı balatayı takıyorsun.
Evet.
Yenisini taktın o zaman.
Volanı taktık. Evet, marşımızı taktık, volanı taktık.
Ha, marşlı mı yaptırdık?
Evet, marş dişisi kaçırıyordu abi.
Eline sağlık abi.
Evet, e, volanı taşlattık. Gerçi sen kendin biliyorsun oraları. Baskı balatamızı takıyoruz.
Tamam, eline sağlık. Baskı balata.
Sonra merkezimizi takıp arkadaşlar bunları saatlik olarak tutuyoruz ki e, torkunda olsun, gevşeme yapmasın.
O çok güzel.
Evet. Arkadaşlar balatalarımızı bununla merkezliyoruz. Yani merkezliyoruz ki takarken e, kayım olmasın sağa sola diye. Yani direkt merkezlemiş oluyoruz. Plastiklerimiz var. Bilmeyenler için. Her arabanın genelde içinde çıkıyor kutularda da. Bizde yedeklerde de var arkadaş bunlardan.
Hmm.
Arkadaşlar. Evet.
Eline sağlık Kemal abi.
Şimdi merkezimizi oturtacağız Halil abi.
Balata, baskı balata ne? Valyo mu taktık abi?
Balatayı Valyo taktık abi. Valyo bunların da en iyisi abi. Halil abi sen biliyorsun gerçi. Tecrübeli bir araç sahibi.
Ya araçtan ekmek yiyoruz Kemal abi. Zaten size güvendiğimiz için yılla en az otuz sene olmuştur benim sizde çalıştığım.
Evet. Allah razı olsun abi.
Yani başka bir yere gitmiyorum. Gitmem de zaten.
Evet.
Birçok kere de yolda kaldım. Eksik olma Kemal abi. Ee, çıktın geldin.
Evet.
Mağduriyetimizi giderdin.
Maceramız var.
Bugün de zaten aracımız yolda kalmadan önce sabah çünkü çok sirkeleme yaptı. Farkında vardım.
Evet.
Sen yoktun, ben sabah geldiğimde erken bıraktım arabayı.
Evet abi.
Eline sağlık gerçekten.
Şimdi bilyemizi oturtacağız Halil abi. Şeyimizi yıkadık. Şanzıman.
Bugün çekimi araç sahibi yapıyor. Araç sahibi benim arkadaşlar bu arada.
Evet. Halil abi araç sahibimiz. Evet. Halil abi şeyimizi sıkıyoruz. Bilyamızı. Bunlar çift civa, e, civata arkadaşlar. Yeni eski modellerin, daha eski modellerde üç civataydı bunlar. Bunlar iki civata, üç civata diye ikiye ayrılıyor. Yani iki bin on, iki bin sekiz, iki bin dokuzlarda şey çıktı Halil abi.
Hmm.
Çift, çift öbürlerinde üç. Yani şurada, şurada, şurada üç delik vardı.
Çift çatal mı deniliyor ona?
Bunlarda iki delik var. Civataları sıkıyoruz.
Hala bekle de iş yaparken de
Evet, şanzımanımızı yerine takıyoruz.
Dur Alparslan. Arada bir şey kalmasın orada. Arkası ortala.
Akış ortalı.
Ortalı mı arkası? Evet.
Master ikinin baskı balatı değişti.
Marşı bakayım.
Marş dişisi revizyon oldu.
Evet.
Şu anda şanzımanımızı arkadaşlar uygun bir şekilde,
Hı. Bu o sprey ya. Hadi. Kaldır Alparslan.
bayağı zor bir iş arkadaşlar bu iş.
Teker çevirecek birisi.
Hamit. Tekeri çevir. Öbür tekeri çevir de merkezdesin. Hadi yavrum. Kaldır Alparslan. Bir dakika dur öyle. Marşı kontrol et. Bana gönder şey.
Sen de.
Arkadaşlar hayırlı izlemeler, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Tamam.
Eyvallah Alparslan kardeşim.